Uzun süren kış ayları ve soğuk havasıyla bilinen Erzurum'da bugünlerde adeta dört mevsim bir arada yaşanıyor. Zengin coğrafyası ve farklı iklim şartlarından dolayı bir yanı soğuk ve karlı olan Erzurum'un bir yanındaysa ağaçlar çiçek açtı, doğa yeşile büründü. Zirvesi üç bin iki yüz rakım olan Palandöken Dağı'nda ve eteklerinde hala kar eksik olmazken bin yüz kırk rakımlı Uzundere ilçesinde meyve ağaçları çiçek açtı.
Uzundere Erzurum'un ilçesi olmasına rağmen rakım ve iklim bakımından farklıdır. Burada bin yüz rakım, Erzurum bin sekiz yüz bin dokuz yüz. O fark ediyor. Bir de Uzundere Karadeniz iklimi ne okşar yani. Erzurum'u okşamaz.
Erzurum'un Doğu Anadolu ile Doğu Karadeniz sınırındaki ilçelerinde bahar iyiden iyiye yüzünü gösterirken güney ilçelerinde hala kıştan günler yaşanıyor. Bayram tatilinde Uzundere, Oltu, İspir ve Tortum başta olmak üzere güzel doğası ve havasıyla ilgi çeken Erzurum'un kuzey ilçeleri kent merkezinde baharı yaşamak isteyenlerin de ilk tercihi oldu.